Merhabalar arkadaşlar. Bugün banyoyu temizliyoruz. Hoş geldiniz diyorum ve başlıyorum arkadaşlar. Güzelce her yeri bir cifliyorum. Dediğim gibi deterjan çok kullandım. Bu aralar elim tahriş oldu. Keşke eldiven kullansaydım diyorum. Ama eldiven kullanınca da rahat edemiyorum. Temizlik yaptığımı hissetmiyorum. Güzelce bir her yeri köpükledim. Kirini, pasını, tozunu, her şeyini aldım, arındırdım. Her yeri güzelce bir fırçaladıktan sonra en son suyu yere döktüm. Şurası beni çok sinir ediyordu. Burayı kaç kere temizledim bilmiyorum. Ama güzelce orayı da temizledim. Kapıları sildim. Durulama ve kurulama yaptım arkadaşlar. Bu fayansları da güzelce bir temizledim. Sonra her yerin suyunu çektikten sonra güzelce bir her yeri kuruladım. Banyonun son hali bu şekilde. Diğer partlar için beni takipte kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.